Bu videomuzda Spring'de H T T P Client kavramını inceleyeceğiz. Sadece Spring'de değil, programlama dünyasının temelini oluşturur. Bizim bir uygulamamız, application'ımız olsun. Bu application aracılığıyla herhangi bir A P I'ya get, post, put ve delete isteği yollayabiliyoruz. Şu ana kadar zaten defalarca bunları kullandık. CRUD operasyonlarından bahsettik. Create, Read, Update ve Delete'den bahsediyoruz. Spring Client'tan bahsedelim. H T T P protokolü üzerinden başka servislere erişim imkanı tanıyacak. Dolayısıyla servisler arası haberleşmenin temelini oluşturuyor. Her ne kadar mikroservis kursunun konusu olsa da burada temelini bilmemiz gerekiyor. Burada bizim sistemimiz başka bir sistemin REST A P I'ına istek yollayacak. Oradan kendisine bir cevap dönecek. Amaç nedir ve neden kullanılır? Bundan da bahsedelim. Amaç kısacası başka bir servise bağlanmak, örneğin farklı bir mikroservisten veri almak gibi düşünebiliriz. Veya harici A P I'larla iletişim, örneğin uygulamamızda hava durumu, ödeme sistemi, kimlik doğrulama servisi gibi çeşitli sistemleri kullanıyor olabiliriz. Dolayısıyla H T T P client'lara ihtiyaç duyarız. Yine veri senkronizasyonu da önemli. Bir servisten verileri çekip kendi veri tabanımıza kaydetmek isteyebiliriz. Bu gibi durumlar daha sayamayacağımız onlarca sebepten dolayı H T T P client'ı kullanırız. Basitçe şunu söyleyelim. Bizim uygulamamızın başka bir uygulamayı internette veya ağda çalıştırması için kullanılır şeklinde de bir tanım yapabiliriz. Evet, biraz karışık bir tanım ama basitçe bu şekilde. Spring H T T P Client başka sistemlerle H T T P protokolü üzerinden konuşma sağlıyor. Hypertext Transfer Protokol'den bahsediyoruz. RESTful A P I'lara istek atmak, veri çekmek veya veri göndermek gibi işlemler için sıklıkla kullanılır. Örnek bir senaryodan bahsedelim. Burada göreceğiniz üzere sipariş servisim, yani böyle bir uygulamam var. Sipariş mikroservisim, bir de ürün mikroservisim var. Sipariş geldiğinde sipariş mikroservisi ürün mikroservisine get isteğinde bulunuyor ve buradan ürün birin bilgilerini istiyor. Bir yemek sipariş sistemi bağlamında arka planda ürün bilgisi tabi başka sistemden alındığı için burada siparişle ürün servisi arasında bir iletişim gerekiyor. H T T P protokolü aracılığıyla, yani H T T P client'lar vasıtasıyla bu işlem gerçekleşiyor. Bunların çeşitlerinden bir sonraki dersimizde bahsedeceğiz ama kısaca vurgulayalım. Spring'de dört tanesi kullanılır. Birincisi REST Template, ikincisi Web Client, üçüncüsü REST Client, dördüncüsü ise Netflix tarafından geliştirilen OpenFeign projesi. İlk başta REST Template'ten bahsedelim. Eskidir, deprecated olmuştur fakat çoğu projede hala kullanılır. Yeni deprecated olduğu için dediğimiz gibi hala sıklıkla kullanılır. Özellikle önceden yazılmış bir proje varsa muhtemelen REST Template kullanıyordur. Dolayısıyla bunu da bilmek gerekiyor. Ama sıfırdan bir proje yazacaksanız REST Template artık bilmenize gerek yok, önerilmiyor. Bunun yerine neler geldi derseniz Web Client ve REST Client yapıları geldi. Web Client modern asenkron yapı sağlıyor. Bunların hepsini tek tek göreceğiz. Asenkron olmasıyla diğerlerinden bir adım öne çıkarken REST Client ise bu da yeni, modern fakat senkron bir iletişim sağlıyor. Yine OpenFeign ise Netflix tarafından geliştirilmiştir. Özellikle Heroku Server'la beraber kullanılır. Mikroservislerin temel konusudur. Deklaratiftir. Interface sayesinde kolaylıkla kullanılır. Kısaca özetlersek Spring H T T P Client başka sistemlerle H T T P protokolü üzerinden konuşmamızı sağlıyor. RESTful A P I'lere istek atmak, veri çekmek, veri görüntülemek gibi işler için kullanıyoruz. Özellikle mikroservis mimarilerinde servisler arası iletişimin temel taşını oluşturuyor. Kullanım senaryoları, harici A P I'lerle entegrasyon, mikroservisler arası iletişim, veri senkronizasyonu ve web scraping gibi yapılarda sıklıkla kullanılır. Bir sonraki dersimizde bunların çeşitlerine tek tek bakalım.